Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Bugün sizlerle beraber endeksin haftalık kapanışını değerlendireceğiz ve birkaç tane sektöre bakacağız. Dostlar biliyorsunuz ki kötü bir kapanış yaptık. Eksi oldu. Bugün sabah 6.30-7 civarında da Reels'e yüklemiştim. Seans açılmadan önce Reels kısmına yüklemiştim Instagram hesabımın. Şimdi de arkadaşlar bir chart'a bakalım dedim. Bir haftalık günlük analiz yapalım dedim ve yönü beraber tartışalım diye düşündüm. Ya dediğim gibi zaten yapının bozuk olduğu aşikar. Dün gece de, yani daha doğrusu dün akşam da bir metin yazdım. Borsa için ilerleyen zamanlarda olumlu düşünüyorum. Yılın ikinci yarısından sonra, yani Haziran Temmuz'dan sonra. Onun için de gerekli sebepleri yazdım. Telegram kanalımda da ücretsiz bir şekilde katılıp o metni de okuyabilirsiniz. <clears throat> Bu tabii ki de kendi fikrim. O zamana kadar düşüşler, dalgalanmalar olabilir. Abartı düşüşler gelir mi bilmiyorum açıkçası. Eğer kötü bir haber gelmezse çok abartı bir düşüş beklemiyorum. Ama piyasa sürprizlerle dolu. İlk önce haftalık kapanışı değerlendirelim. Şimdi bir önceki haftalık kapanışı aslında pozitife yakın. Hani pozitif ama kararsız bir mum şeklinde kapatmış. Bu haftalık kapanışımız da tamamen böyle hacimli, kıpkırmızı büyük bir bar diyemeyiz. Mesela şöyle veyahut şöyle veyahut işte ne bileyim işte şöyle bir bar değil. Daha minimal bir bar. Yani daha cılız bir bar. O yüzden çok kötü kapanış olarak değerlendirmeyeceğim. Sadece şunu söylemek istiyorum. Çıkamayan endeks düşer diye bir deyimimiz var bizim hani borsa dilinde. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Özellikle bakın bu 50 günlük ortalama, yani saatlikte sürekli işte grafiğ, indikatörler, ortalamalar eklemeyi doğru bulmuyorum. Fakat <clears throat> haftalık gibi büyük chart bakıyorsak o zaman mecburen tabii ki de faydalanmamız gerekiyor. Tepki açısından önemli seviyeler. Mesela burada 50 günlüğü geçemiyor. 50 günlüğü geçmesi ve 20 günlüğü de geçmesi bizim için önemli. Çünkü bunlar bir nevi bize trend veriyor. Bakın mesela şöyle örnek vereyim. 20 ile 50'nin üzerinde bakın ne güzel yükselen bir trend olmuş. Şimdi burada trendin birazcık yönü değişti açıkçası. Yönü tamamen şu kırılımdan sonra değişir. Hani olur da 8660 gerçekten kaybedilirse <clears throat> bu sefer hani buralara gelebilir, şu diplere. <clears throat> 7190'lara gelebilir. Rahat bir şekilde gelebilir. Yani o yüzden takip etmemiz gereken yer burası. Zaten sabahki Reels videomda da dedim. Bu dip çok güzel bullish bir yer. Hani burayı kolay kolay kırmaz diye düşünüyorum dedim. Yani belki hiç buraya uğramadan buradan da tekrar yukarı bir dönüş de olabilir. Bunu gerçekten bilemeyiz.
Ya sadece evet formasyona baktığımızda ters filama gibi duruyor. Onun farkındayım ama ben formasyonları çok kullanan birisi değilim açıkçası. O yüzden onu önemsemiyorum. Şu an daha çok seviye kapanışları, kurumsal kapanış dediğimiz haftalık ve aylık bar kapanışları bizim için grafikte daha önemli konular. Bu haftalık kapanışımız da olumsuz oldu ama çok kötü bir kapanış değil. Lafı fazla uzatmadan bir de aylık bakacağım. Gerçi daha aylık kapanışımıza gelmedik ama aylıkta da 20 günlüğün üzerindeyiz. Bu güzel bir şey. En azından bu seviyeyi daha henüz kaybetmedik. Bir önceki barımız çok acayip bir bar gerçekten. Hani böyle bir bar en son ne zaman görmüşüz? Görmemişiz yakın zamanlarda. Yani yakın zamanlarda değil mi? 4-5 sene içinde görmemişiz. Acayip bir kapanış. O yüzden burada tahmin etmek çok zor. Bir de dolar bazlı bakalım istiyorum. Dolar bazlı aylıktayız şu an. Bakın arkadaşlar yani baya baya geri gelmiş artık. Hani yani buradan aşağısı şu seviye çok güçlü. Teknik olarak bakıyorum. Yani şu seviye çok güçlü. 222 dolar. Bu seviye çok güçlü. Buraya gelir mi? Ya dediğim gibi bakın burada mesela iğne atıp toplamış. Burada tekrar iğnenin biraz üzerinde kapatmış. Yani bu nokta aslında önemli. Yani bu iğnenin altında kapatmazsak bence bir ihtimal var. Dönüş ihtimali. Yani umut vermek istemiyorum tabii ama bir dönüş ihtimali var. Ha şunu söyleyeyim. Ekonomik olarak veriler şu anda hiç güzel değil. Borsayı destekleyen bir veri yok şu anda. Benim sadece düşüncem ilerleyen zamanlarda ama çok böyle seneler sonra demiyorum. İlerleyen dönemlerde diyeyim. İlerleyen dönemlerde bence borsa için güzel bir dönem olacak. Nedenlerini de zaten açıkladım. Tekrar tekrar aynı şeyleri söylemek istemiyorum. Kendi fikrim o. Yani hani şey lafı vardır ya. Gecenin en karanlık kısmı sabaha en yakın kısmıdır diye. Umut olması için söylemiyorum ama borsa düşebilir arkadaşlar. Yani düşemez diyemem. Yani özellikle bu kapanışa göre olumlu bir kapanış değil. Ortalamalar kötü bir yerde. Borsa düşebilir. Ama şunu söyleyeceğim. Düzeldiği zaman da hızlı toparlayacak. Hani şu dönem gibi bir dönem yaşamayız diye umuyorum artık. Siyasi bir kriz çıkmazsa. Tekniği, analizi, her şeyi bozacak tek şey haber akışı arkadaşlar. Tek bir haber akışı her şeyi bir anda bozabilir. Burada olduğu gibi. O yüzden biz analizimize %50 bile güvensek fazla güvenmiş oluruz. Biz sadece ihtimalleri konuşuyoruz acemiler olarak. Buradan mesela biz kendi endeksimizi alalım şu an Türkiye. İlk önce bankaya bakalım. Banka endeksi. Bankacılık haftalıkta nasıl? Haftalıkta çok kötü. Ha işte buna da ikili tepe falan diyorlar. Yani çok formasyona takılı kaldık şu an ama öyle bakmak bence çok doğru değil ya. Ya çünkü ikili tepe desek buraya. Şimdi bu kadar Aşağı yani bu çok mantıklı bir yorum değil ya. Bankaların %50 daha düşmesi. Çok mantıklı bir yorum değil. Ha, imkansız mı? İmkansız diye bir şey yoktur. Onu ekleyeyim. Bu piyasada imkansız diye hiçbir şey yok. Ama kesin düşer, şu olur bu olur da diyemem. Günlükte nasıl duruyor? Günlükte de kötü duruyor. Yani şu an genel olarak grafik kötü ama buralardan tepki alma ihtimali de var. Çünkü burası gayet bullish bir yer. Buradan en azından şu bölgelere kadar tepki alabilir. %20 kadar bir tepki alabilir. Ama ne olur artık şu bölge kaç oluyor? Artık gelir 11.253'ü de kırar. O zaman artık 8.000 lira falan konuşuruz yani. Hani bir %20 daha aşağı gelebilir. İşte dediğim gibi şu anda buralardan yavaş yavaş toparlaması lazım bir şeylerin. Yani umarım destekleyici bir haber akışı gelir. Zaten borsa yatırımcısını çok sıktılar son zamanlarda. Son senelerde, 2 senedir. Holding'de büyük bir sıkıntı göremedim. Holding'in grafiği bence çok kötü değil. Endeksten <laughs> bile güzel bence. Yani holding burada biraz daha pozitif ayrışmış. Günlükte bakalım. Evet, holding biraz daha güzel arkadaşlar. Holding'de de önemli seviye şurası bence. Şu seviye 8185. Holding de fena sayılmaz. Bir de gayrimenkule bakalım. Silelim haftalık kapanışına. Evet. Gayrimenkul de şu an garip mumlarla ilerliyor. Bu grafikten çok bir şey anlayamadım açıkçası. Sadece şurası gözüme çok güzel çarptı. Yani burası iyi bir short <laughs> alanıymış. Yani burayı tekrar test etmiş, sanki düşmek için gibi duruyor. O yüzden gayrimenkul endeksine şu yorum yapacağım. 3700 üzerinde kapanışlar pozitif. Günlüğü alalım. Bakın burada çok oyalanmış. Hafif üstünde ama yani buralarda çok oyalanmış. Başka son bir endekse daha bakalım isterseniz. Mesela ne olsun? Metal anaya bakalım. Evet. Haftalığı aldım. Arkadaşlar yapılar berbat ya. Ya güzel konuşamıyorum şu an. Yani şu anki duruma göre düşme ihtimali çıkma ihtimalinden daha yüksek. Hani birazcık daha geri gelebilir. Yani şu anki ama buralar da çok güçlü yer. Hani hep dedim ya, hani böyle yakın bir yer, hani düşeceğine yakın bir yer çizdim. Tam anlatamadım ama böyle hani düşse bile birazcık pay bıraktım altına. İşte onu demek istiyorum. Hani düşse bile birazcık düşer sonra toparlar gibi. Hani bu seviyeler kaybedilirse ciddi anlamda toparlaması güç olur.
O kadar büyük denli bir düşüş söyleyebilmem için iddialı bir gerekçem olması lazım. Faizler bunun için yeterli bir gerekçe değil. Çünkü faizler tekrar düşebilir. Tekrar indirebilirler. Şu an olmaz, atıyorum 3 ay sonra indirirler ama elbet indirecekler. Hiçbir şey sonsuza kadar aynı momentumda devam edemez. Hani mesela panik olduğunuz zaman veya ters gittiği zaman o işlerin, hani borsadır, odur budur. Ben aklıma bunu getiriyorum. Hiçbir şey, momentum, o güç sonsuza kadar aynı şiddette süremez. Yani mesela borsanın eksiye düşme şansı var mı? 5 lira bir hissenin işte 50 kuruşa, eksi 25 kuruşa düşme şansı var mı? Yok. Belli bir yerden sonra almak zorunda. Mesela Türk Hava Yolları bugün 20 TL'ye düşme şansı var mı? Yok. Bunlar spesifik örnekler. Bunlar laf olsun diye anlatıyorum. Şey demek istiyorum. Sonsuza kadar özellikle faiz kavramı, yani faiz kavramı bunlardan çok çok daha büyük bir şey. Yani bir hisse düşebilir, evet. Ama faiz de belli bir yere kadar çıkar. Belli bir yere kadar düşer. Yani bu faizle tutup da %500 olacak, %200, %100 olacak hali yok arkadaşlar. O yüzden belli bir yerden sonra bu faizle düşüş momentumuna geçecek. Ve uzun bir süre faizler indirime girecek. Bu olacak, olmak da zorunda zaten. Bu şu an istisnai bir zamandayız. Bunu aklımıza kazımamız lazım. Böyle zamanlarda ne oluyor? Ben aslında ekonomistlere bu konuda yani çok anlayamıyorum. Eleştirmek kimseye haddime değil ama tek olumlu bir haberde her yerden paylaşım yapıyorlar. Her şey düzeldi. Tek bir olumsuzlukta da bütün olumsuzlukları konuşuyorlar. Öyle olunca insanlar da panik oluyor. Arkadaşlar hiçbir şey sonsuza kadar süremez. Faizler böyle diye borsa öldü bitti diye bir şey yok. Evet düşüş yaşadık. Evet daha fazla da düşebiliriz. Ama bu momentum belli bir zamanda değişecek ve bu da seneler sonra değil. Çünkü ekonomimiz çöker öyle bir şey olursa. Yani takdir edersiniz ki şu an çökmesi gereken ekonomi varsa dünyada o da Amerika gibi duruyor. Gerçekten ben kendi fikrimi sizle paylaşıyorum ve mantıklı olanı paylaşıyorum. Ülkemizden bir anda her şey çok iyiye dönecek demiyorum ama her şey sonsuza kadar kötü gitmez arkadaşlar. Öyle bir şey yok ya. Onu aklınızdan çıkarın. Yani demeyin evet düştü, faizler daha yükselecek, borsa şöyle düşecek, bu olacak. Hiç öyle düşünmeyin. Öyle düşünceler aklınıza gelince bir sakinleşin. Zaten size diyorum bakın. Portföyünüzde %15, %20 altın olsun. Eğer para piyasası fonunu almayı falan seviyorsanız, karşı değilseniz birazcık %10, %15 para piyasası fonu olabilir. Ondan sonra bir kısım işte toprak vesaire olabilir. Hani toprak almayı istemiyorsanız, sevmiyorsanız da bir kısmı dolar, euro gibi hani dövizde durabilir. Kalanı da borsaya yatırım yapabilirsiniz. Baktığınız ortam çok şahane oldu. Kolay likite çevrilebilecek varlıklar mesela döviz, hemen dövizi bozup borsaya yatırabilirsiniz. Dövizi bozup borsaya geçirebilirsiniz trend anında. Hani bu çok ana mantık düşünce ya da PPF'leri, yani para piyasa fonlarını bozmak da çok kolay. Onları da öyle bir durumda faizler düşüş momentumuna geçince bozup borsaya geçirebilirsiniz.
O trendten faydalanabilirsiniz. Bu kendi fikrim. Zaten bakın ben 2 hafta önce paylaştım hikayemde. Ben risksiz varlıklara geçiyorum. Bir süre böyle paylaşım yapmayacağım. Hissedir şudur. Çünkü neden? Ortam müsait değil. Ben müneccim değilim arkadaşlar. Ters giden piyasada ya hadi bir kağıt bulalım da tavan tavan öyle bir şey yok. Bu şey olur. Piyasayla inatlaşmak. Ego, kibir, ben yaparım, ben bulurum. Hayır, yapamazsın. O kadar öyle bir şey olamaz. Piyasa senin elinde değil. Bu ipler senin elinde değil. O yüzden ne yaptım arkadaşlar? Dedim böyle böyle bir durum var arkadaşlar. Yarın öbür gün ne olacağı, hangi haberle uyanacağımız belli değil. O yüzden ben risksiz varlıklara sığınıyorum. Risksiz varlık işte altın vesaire. Tabii ki de borsada hala param duruyor ama %100 borsada olmakla %30, %40 borsada olmak hiç aynı şeyler değil. Onun stresi de aynı şeyler değil. Farz edelim ki %100 borsadasınız. Bu saatten sonra satmayı düşünüyorsunuz. Hani yine hepsini satmayın. Bakın tekrar diyorum, yine hepsini satmayın. Bu da bir hata yani. Çünkü tekrar aynı yerden almam ihtimalim var. Neden? Yarına ne uyanacağımızı bilmiyorum. Belki çok pozitif bir haber gelecek. Bakın finans, her videomda diyorum ama yine söyleyeceğim. Fizik, kimya gibi, biyoloji gibi bilim dalı değil. Finans olasılıklarla dolu bir şey. Dünyanın böyle en iyi borsacısı dediğimiz adam bile muhakkak yanılır arkadaşlar. Muhakkak yanılır. Hatta 10 tahmininden 3'ünden 4'ünden yanılma ihtimali yüksek. Yani kimse bir şey %100 bilemez. Kimse her şeyi 10'da 10 bilemez. O yüzden biz zaten burada hatalarımızla kendimizi kabul edeceğimiz bir piyasadayız. Hepimiz hata yapabiliriz ama önemli olan başta bu riski nasıl yöneteceğimiz. Ya şu an borsa düşüyor. Evet ama size belli bir yerden sonra yükselecek. Belli bir yerden sonra yükselecek. Ve bu düşüş anında dipler konuşuluyor. 6000, 7000, 5000. Ya ben kesin gelemez diyemiyorum. Çünkü neden? Olamaz dediğiniz her şey oluyor ve haber akışı çok kötü olursa gelir bu seviyelere. Ama şunu söyleyeyim. Ben önümüzdeki 3-4 ay, yani 3-4 aydan sonra daha doğrusu borsa için olumluyum. Düşündüğüm kafamdaki şeyler olursa bence borsa için güzel bir sezon başlar. Ama ben rallidir, boğadır, yok rally geliyor, uçuyor. Ben bu terimlerden nefret ediyorum. Ve bir trader olarak, bu arada trader demek sadece gün içi alıp satmak değil, swing trader de olabilirsiniz. Herhangi bir direkt yatırımcı olarak diyeyim. Bir yatırımcının da bir trader'ın da boğa ve ayı kavramı, rally kavramı olmaması lazım. Zaten sizin her dönem belli bir ralliniz olması lazım. Piyasadan pozitif ayrıştığınız bir nokta olması lazım. Ben bunu burada gerçekleri söylemek için diyorum. Adam diyor ki rally gelecek. Gelsin, ne oluyor? Rally'de para kazanıp öbür düşüş sezonunda ayı dediğiniz geri kaybediyorsan anlamı var mı bu işi yapmanın? Hiçbir anlamı yok. Bunu yaşadım mı? Ben yaşadım. Kazandım sonra kaybettim mi ettim. Kazanırken kendimi bilgili zannettim. Kaybederken de piyasayı suçladım. İşte bu rally kavramını kullananlar da aynı kişiler arkadaşlar. O yüzden bu kavramlar yok.
Rally, ayı, boğa, deve, keçi böyle şeyler yok arkadaşlar. Böyle bir mantık olur mu ya? Boğa geldi, ayı geldi. Bu yok arkadaşlar. Belli bir seviyenin altında borsadan çıkmak mantıklı. Bunu ayı veya boğa demenize gerek yok ama. Çok fazla uzattık. Biz taş toprak endeksine bakalım. Diğerlerine göre çok pozitif, çok güzel de bir trendde. Lakin burada şöyle bir kanal çizelim. Dikkat edilmesi gereken nokta bence şu kanal aralığı. Yani <clears throat> fiyat metni de ekleyelim. 14.819 ila 14.144. Hani buraların altında, mesela buranın altında şöyle fırçayla çizeyim. Geldi 14.819'un altında şöyle bir hareket yaptı. Burada ben %50'sini satarım. Buraya geldi. Buraya gelden yine %50'sini satarım. Çünkü buraya gelen burayı da kırar yani. O yüzden arkadaşlar bu şekilde stratejide uygulayabilirsiniz. Hani ilk önce bir destek, sonra kanal, böyle bir kanal çizersiniz. Yani çok basit. Onun da altına girse kalanını satarsınız. Niye bunları basit diyorum? Çünkü kimseye ihtiyacınız yok. Hani başkalarını da takip etmeyin bence. Kafanız karışır. Beni de takip etmeyin. Sadece fikir alın. Fikir alın ama takip olarak hani bu diyorsa doğrudur diye bir şey yok. Dediğim gibi bu piyasada ya bazı adamlar var hiç ekonomi bilgisi yok. Dediği şey doğru çıkıyor. Sonra diyor ben demedim mi? Ya oluyor arkadaşlar. Bazı profesörün bilemediğini hiçbir şey bilmeyen bir amcamız, abimiz bilebiliyor. Hiçbir şey bilmeyen bir kardeşimiz bilebiliyor. Neden? Atıyor, tutuyor. Olabiliyor yani. Bunlar olabiliyor. Adam o gün bir hisse alıyor. Ertesi gün şans haber düşüyor. Tavan oluyor ama böyle kazanılan paralar da, böyle yapılan öngörüler de kaybetmeye mahkumdur. Elbet bir yerde kırılacak. Ama tutarlı analiz yaparsanız belli bir yüzdelik kazanç yüzdeliğiniz çıkarsa ortaya. Atıyorum 10 işlemden 6'sını kazanan adam uzun vadede çok güzel kazançlı bir olur yani. Çok güzel kazanır. Borsada işler yüzdelik. Burada her şey sayı, her şey sayısal. Kaybedince ben o yüzden hiç üzülmüyorum. Çünkü biliyorum ki zamanı gelince fazlasıyla yerine koyabileceğim. Bunu biliyorum arkadaşlar. Bunu siz de bilin. Sizin benden veya o televizyonda gördüğünüz insanlardan hiçbir farkınız yok. Emin olun hiçbir farkınız yok. Kendinizi geliştirin. Hatta bu konuda Instagram'da paylaşımlar da yapacağım kısa kısa. Video çekmeyeceğim çünkü izlenmiyor eğitim videoları. Kısa kısa paylaşımlar yapacağım. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hep beraber bu dönemde gelişelim. Birbirimizi geliştirelim. Bir katkımız olsun. O yüzden kimseyi gözünüzde büyütmeyin. Siz bu işi tek başınıza çok çok daha iyi yaparsınız. Çok güzel de para yönetirsiniz. O konuda içiniz rahat olsun. Sadece duyguları ve psikolojiyi bir kenara bırakıp bu da geçer deyip bekleyin arkadaşlar. Çok kendinizi zehir etmeyin yani. Ben onu görüyorum çünkü çok insanlar strese giriyor. Ya strese gireceğiniz parayı bu böyle piyasalara koymayın arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi uykudayken haber geliyor. Bir anda haber geliyor. Hani kontrol edemeyeceğiniz anlarda haber geliyor. Siz sattıramadan -10'a kitleyebiliyorlar o tahtayı.
Böyle bir piyasayı kontrol edemeyiz biz. Bizler aciz bir yatırımcıyız, öyle görün kendiniz. Hani kendinizi piyasada iyi görün ama ipler elinizde değil. Hani düşüşler de yaşayabilirsiniz. Çok uzattım ama bu konunun videoda yaptığımız analizlerden çok daha değerli olduğuna yemin bile ederim arkadaşlar. Gerçekten çok daha değerli. Önem vereceğimiz yer psikoloji olmalı. Kendi psikolojimizi nasıl yöneteceğiz, nasıl geliştireceğiz, bunları yaparsak emin ol, analiz bilen birinden bile çok daha iyi kazanırsınız. Mesele burada bilgi değil. Mesele bilgiyi kullanabilme, yönetebilme becerisi ve ne kadar soğukkanlısın. Yani piyasa düşünce bu kadar panik oluyorsan büyük ihtimalle çıkınca da büyük bir coşkuya kapılacaksın. O yüzden ne kar almayı ne de stop olmayı doğru yerlerde yapamayacaksın. Bunları niye bu kadar emin konuşuyorum? Aynı yoldan ben de geçtim. Benim tanıdıklarım da geçti. Yani gerçekten herkes bu yoldan geçtiyse ben de yeni gelen arkadaşım sana diyorum. Senin bu yoldan geçmene gerek yok. Acı bir yol. Ya illa geçirecek bu piyasa seni o yoldan ama en azından şunu bil. Bu dediklerimi yaparsan çok daha az sancılı olur o yol. Yani çok daha az sancılı olur. Hani kaybettiğinde tamam biraz ara veriyorum deyip dinlenmesini bilirsen gerçekten senden iyisi yok şu piyasalarda. Amacımız buradan multimilyoner, milyarder olmak değil. Sadece güzel yatırım yapıp ek bir gelir kazanmak. Şahsen benim amacım o. Yani ilk öncelik amacım o. Tabii ki de sonra daha büyük hedefler koyabiliriz. Ama ilk önce realist hedeflerle ilerlersek o hedefler de yavaş yavaş gelir diye düşünüyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Unutmayın, kimsenin kimseden farkı yok. O yüzden hepimiz bu işi yapabiliriz ve iyi olduğunu zannettiğimiz insanlardan da çok daha iyi bir şekilde yapabiliriz. Ne demişler? Takıntılık, disiplinlik yeteneği yener ve bunu da hep beraber göreceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.